Türklerle İtalyanların çok fazla ortak noktası olduğunu biliyor muydunuz? Hamur işine düşkünlük, zeytinyağlı yemekler, giyim tarzı, ev dekorasyon şekli, mimari. Zaten Akdeniz'de de bulunan İtalya ve Türkiye'den çok da farklı olmalarını bekleyemezdik. Kültür, yaşam biçimi, din ve dil ayrılıkları olsa da bazı gelenek ve alışkanlıklarımız İtalyanlarla neredeyse aynı. Türklerin kaşarlı pidesi, İtalyanların margarita pizzası. Türklerin mantısı, İtalyanların raviolisi. Türklerin sucuğu, İtalyanların pepperonisi. Örnekleri biraz genişletelim. Nazar boncuğunu sadece Türklere özgü zannettiğimiz uzunca bir zaman olmuştur. Ama nazar Türklere olduğu gibi İtalyanlara da değiyor olacak ki İtalyanlar da Türkler gibi ev kapısı girişine, iş yerine aman nazar değmesin diyerek nazar boncuğu asarlar. Belki İtalyanlar şeytan kulağına kurşun demiyorlar ama onlar da Türkler gibi tahtaya vurup kulak memesine dokunarak öpücük atıyorlar. İtalyanların kültüründe de kalabalık düğünlere, kız isteme törenine önem veriliyor. Türkler gibi takı merasimi yapılmasa da İtalyanlar da düğünlerde gelin ve damada takı hediye ediyorlar. Yüksek sesle konuşma konusunda iki milliyet de birbiriyle yarışır. Trafikte ısrarla kornaya basma huyumuz da aynı. İtalyanlar Türkler gibi aile bağlarına önem verir ve iç içe yaşamaktan, kalabalık aile sofralarından Türkler gibi çok hoşlanırlar. Bayramlarda eş, dost ziyaretinin, araşmaların, kutlamaların, ziyafetlerin İtalyanlarda da en az Türkler kadar önemli bir yeri var. Aslında İtalyanlar ve Türkler arasındaki benzerliklere en çok şaşıracağımız konulardan biri de kasabalar. İtalya'nın kuzeyinde bulunan Moena kasabasında tamamen Türk kültürüyle yaşayan bir topluluk var. Kendinizi Türkiye'de hissettiren bu kasabada insanlar Türk gelenek görenekleriyle yaşıyorlar. Geleneksel Osmanlı kıyafetleri giyiyorlar. Ama işin ilginci hiç Türkçe bilmiyorlar. İtalya'da kendinizi Türkiye'deymiş gibi hissettiren iki bölge daha var. Bunlardan biri İtalya'nın güneyinde bulunan Sassi di Matera kenti. Diğeri ise yine İtalya'nın güneyinde bulunan ve Kapadokya'ya oldukça benzeyen Alberobello kasabası. Türkler ve İtalyanlar arasında tabii ki her ülkede olduğu gibi kültürel farklılıklar çok var ama bu kadar da benzerlik biraz şaşırtmıyor değil. Akdeniz insanının sıcakkanlılığı, misafirperverliği, hoşgörüsü, yeme içme düzeni, gelenekleri İtalya ile Türkiye'yi ortak noktada buluşturmuş gibi. Bu ve benzeri içeriklerin dahası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.